Merhabalar güzel insanlar, ben Duygu Tuğcu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün en yakın arkadaşım ve şekerden çiçek ustası diyelim, sanatçı demeyeyim. Gerçekten sanatçılığın çok ötesinde Betül Çelebi ile beraberiz. Hoş geldin hayatım. <laughs> Gel öpüşelim. <laughs> Buradan da dul kalmayalım.
Öpüşemiyoruz ya.
Şimdi bugün çiçek yapacağız. Ne çiçeği yapacağız?
Kiraz çiçeği yapacağız.
Kiraz çiçeği yapacağız. Şeker hamuruyla yapacağız. Gerçekten hiç bilmeyen arkadaşlarımız da var biliyorsun bunlarla ilgili şeyler.
Evet.
Hiç yapmamış olanlar var. Bunu pastalarında çok rahatlıkla kullanabilecekler galiba, değil mi?
Kesinlikle pastalarında büyük çiçeklerin yanında onları tamamlayıcı, pastanın üstünü daha böyle zengin gösterecek küçük çiçekler.
Hı hı. Tamam. Biz şu an malzemelerimizi hazırladık. Betül size en ince ayrıntısına kadar birazdan harikulade bir çiçek yapmayı gösterecek. Hazırsanız başlayalım. Hadi bakalım.
Çiçeğimizi yapmak için 28 numara telimizi alıyoruz. Telimizi 3'e bölecek ölçüde kesiyoruz. Kestik. Daha sonra burada çiçeğimizin ortasında kullandığımız hazır tohumlarımız var. Bunlar bu şekilde.
Bunları her yerden bulabilirler mi?
Çiçek malzemesi satılan yerlerde bulabilirler.
Bulabilirler.
Bunları alıyoruz. Ortadan şu şekilde ikiye katlıyoruz. Daha sonra burada çiçeklerimizin saplarını sarmak için kullandığımız çiçek bandımız var. Çiçek bandımdan bir parça aldım. Esnettim. Esnettim ki içindeki yapışkan daha çok dışarı çıksın. Daha rahat sarabilelim. Daha sonra ucuna kadar sardım, geldim. Tohumlarımı aldım, yerleştirdim ve parmaklarımla çevirerek bantımı aşağıya kadar sarıyorum. Bantımızı sardık, tohumumuzu telimizin ucuna ekledik ve kenara beklemeye alıyoruz. Daha sonra bir parça çiçek hamuru alıyoruz.
Bu normal şeker hamuru değil, farklı bir şey galiba.
Evet, çiçek hamuru bu. Daha çabuk kuruyor şeker hamuruna göre.
Hı hı.
Ortalama 8 saat sonrasında tamamen sertleşmeye başlıyor ve sertleştikten sonra da hiçbir şekilde çiçeklerde bozulma olmuyor.
Süper.
Hamurumu aldım, elime biraz çalıştırdım. Daha sonra biskin yağımı alıyorum. Kokusuz ve susuz yağ olarak geçiyor bu. Susuz olmasının sebebi çünkü hamurumla temas ettiği zaman hamurumu eritmemesi gerekiyor. O yüzden içinde su olmaması gerekiyor.
Susuz olacak illa, tamamdır.
Kesinlikle hamurumu açıyorum.
Bayağı baklava hamuru gibi açıyoruz anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet, ince açıyoruz. Yapacağımız çiçeğin inceliğine göre gerçeğini inceleyip o inceliğe en yakın şekilde açmaya çalışıyoruz.
Oo.
Çiçeğimiz ne kadar ince olursa o kadar zarif oluyor. Zemini görebiliyorum. Daha sonrasında hamurumu kaldırıyorum.
Bir kenara çok hafif nişasta koydum. Hamurumu tekrar koyuyorum. Kalıbımı bastırdım. Bastırdıktan sonra sağ sol oynatmıyorum. Çevresinden hamurumu toplayarak kestim, kaldırdım. Arkasındaki fazlalıkları temizliyorum ve pedimin üstüne düşürüyorum. Daha sonra üstüne hafif nişasta, artık modelleme aşamasına geçtikten sonra nişastayla çalışıyoruz. Modelleme topum var, metal. Alıyorum. Bütün kenarlarını şu şekilde geçerek, bastırarak inceltiyorum.
Bunu döndürmüyoruz ama galiba sabit bir şekilde mi yapıyoruz?
Yapıştığı sabit bir şekilde, yarısı pedin üstünde, yarısı hamurun üstünde olacak şekilde, şu şekilde tek seferde geçerek kenarlarını inceltiyoruz. Kenarını incelttiğimiz çiçeğimizi alıyoruz. Veiner'ımız var. Veiner çiçeğimize damarımızı verdiğimiz silikonumuz. Bunu düzgün bir şekilde ortalayarak yerleştiriyoruz. Bütün yaprakları doğru yerine iyice yerleştiğine emin olduktan sonra üst katımızı dikkatli bir şekilde çok hafif hareketlerle bastırıyoruz. Yavaşça kaldırıyoruz. Çok dikkatli bir şekilde tekrar pedimin üstüne düşürüyorum. İnce bir fırçayla yenilebilir yapışkanım var. Yapışkanımı alıyorum. Çok çok az miktarda fazlasını tabağın kenarına sürüyorum ve tam orta noktasına dikkatli bir şekilde sürüyorum. Daha önce hazırladığımız tohumumuzu, çiçeğimizin sapını alıyoruz. Tam orta noktasından dokunduruyorum, kaldırıyorum ve dikkatli bir şekilde yukarı doğru getiriyorum. Çok hafif şu şekilde kapatarak şeklini veriyorum. Yapraklarımızın uçlarına şu şekilde hafifçe kıvırarak daha doğal bir şekil verebiliriz. Normal şartlarda çiçeğimizi 2-3 saat beklettikten sonra boyamaya başlayabiliriz. Ama ben şimdi nasıl boyamam gerektiğini de sizlere göstereceğim. Kuru gıda boyası var. Ben çok uçuk bir pembe renk tercih ediyorum. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Tabii bunun için çiçeğin doğadaki gerçek renklerine bakıp ona en yakın tonlarda boyarsanız çiçeğimiz daha gerçeğe yakın olmuş olur. Uçuk bir pembe aldım. Fırçamdaki fazla boyayı atıyorum.
Daha sonra henüz tam kurumadığı için parmağımla arkadan destek vererek dışarıdan uca içeri doğru çok hafif hareketlerle sürerek boyuyorum. Evet, çiçeğimizi boyadık. Bunu ortalama bir 7-8 saat beklettikten sonra pastalarımızın üstünde kullanabiliriz. Tabii ki bundan istediğiniz kadar yapacaksınız. Daha sonra hepsini birleştirerek pastanın üstüne yerleştirebilirsiniz. Şimdiden ellerinize sağlık.
Çiçeklerin sultanı Betül Çelebi'den gerçekten inanılmaz güzel bir kiraz çiçeği oldu. Bunu her türlü pastada falan da kullanabilir arkadaşlarımız, değil mi?
Kesin.
Gerçekten mükemmel. Ben saçıma bile takarım.
Evet, aynen.
<laughs> Yani elinde de çikolata.
Evet, kimileri fındığa çalışıyor, kimileri çikolataya çalışıyor.
Çikolataya çalışıyor. Bu biraz daha kalorili ama daha lezzetli bence.
Böyle. Evet, kesinlikle.
Daha sağlıklı.
Bence de.
Çikolata gerçekten hafıza kaybını falan da engelliyor biliyorsun.
Ama fındıkta da gözüm yok değil.
Evet, orada duruyor galiba.
Fındıkla beraber şimdi.
<laughs> Süper, gerçekten ellerine sağlık hayatım. Yani bayıldım ben.
Rica ederim.
Bunu direkt kendime aldım zaten.
Kesinlikle. Al.
Efendim, en iyileri en iyisinden öğrenmek için lütfen kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Sevgiler. Bye bye.